Merhaba, bu videoda kişisel veri kavramına, bu kavramın unsurlarına ve örneklerine yer vermeye çalışacağım. Kişisel veri kavramı bizim hukukumuzda kişisel verilerin korunması kanununda tanımlanıyor ve tanım şu şekilde. Kimliği belirli veya belirlenebilir gerçek kişiye ilişkin her türlü bilgi. Bu tanımdan hareketle biz kişisel verinin iki unsurunun olduğunu söyleyebiliriz. Birincisi, mutlaka bu bilgi gerçek bir kişiye ilişkin olacak ve ikincisi de bu gerçek kişinin kimliği belirli olacak veya belirlenebilir olacak. Gerçek kişiye ilişkin olması ne demek? Açıkça şunu gösteriyor aslında tanım. Tüzel kişilere ilişkin bilgiler kural olarak kişisel veri olarak korunmuyor veya nesnelere ilişkin bilgiler. Dolayısıyla bir şirketin adresi, konumu, ticaret ünvanı kişisel veri değildir. Ya da bir nesnenin, örneğin bir binanın konumu, bir otomobilin rengi, bir telefonun fiyatı, bunlar kural olarak kişisel veri değildir. Burada kural olarak dememin sebebi şu: her ne kadar bu veriler, bu bilgiler kişisel veri olmasa da tek başına, eğer bir insanla, yani bir gerçek kişiyle ilişkilendirilebiliyorsa, bu gerçek kişi hakkında çıkarım yapmamıza yardımcı oluyorsa, bu durumda o gerçek kişinin kişisel verisi olarak korunacaktır. Örneğin bir evin fiyatı normalde kişisel veri değil. Fakat o evin fiyatını öğrendikten sonra evin sahibini de bilip onun ödediği vergiyle ilgili bir çıkarımda bulunabiliyorsak, bu durumda evin fiyatı da kişisel veri olacak diyebiliriz ilgili sahibi bakımından. Tüzel kişilere ilişkin kişisel bilgiler, nesnelere ilişkin bilgiler kişisel veri değil dedik. Peki gerçek kişiden neyi anlamamız gerekiyor? Burada gerçek kişi dediğimizde Türk Medeni Kanunu'na bakacağız. Kişilik ne zaman başlar, ne zaman biter? Türk Medeni Kanunu 28. maddesi şöyle diyor. Gerçek kişi sağ ve tam olarak doğduğu andan itibaren ölüme kadar geçen sürede insanlar için kullanılan bir tabir. Dolayısıyla sağ ve tam olarak doğmuş, yeni doğmuş bir bebek düşünelim. Bu bebeğin boyu, kilosu, kan grubu kişisel veridir. Aynı şekilde ölmek üzere olan bir insanın sağlık durumuna ilişkin bilgiler de hak ehliyeti son bulana, yani ölene kadar kişisel veri olarak korunur. Türk Medeni Kanunu 28. maddesinin ikinci fıkrasında şöyle bir düzenleme var. Sağ doğmak koşuluyla ana rahmine düştüğü andan başlayarak hak ehliyetini elde eder cenin. Dolayısıyla bir ceninin ultrason görüntüsü o sağ doğana kadar onun kişisel verisi değildir. Çünkü ceninin hak ehliyeti yok. Fakat cenin sağ doğduğu andan itibaren ana karnına düştüğü andan başlayarak hak ehliyetini elde edeceğinden anne karnındaki ultrason görüntüleri de o kişinin kişisel verisi olarak doğumundan sonra korunacaktır. Dolayısıyla kavramın sınırlarının çok geniş olduğunu söyleyebiliriz. Türk Medeni Kanunu'nda bu şekilde, fakat GDPR'da ceninin kişisel veri sahibi olabileceği ile ilgili bir açık bir düzenleme yok aslında.
Fakat bunun kabulünü engelleyecek bir hüküm de yok. Avrupa Birliği öğretisinde GDPR'ın somut olay bazında değerlendirilmek üzere bunun için açık kapı bıraktığı söyleniyor. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nde bu durum somut olay özelinde değerlendirilecektir diyebiliriz. Cenini konuştuk. Peki ölmüş kişiler, yani kişiliği son bulmuş kişilerin kişisel verisi olur mu? Ne Avrupa Birliği hukukunda ne de Türk hukukunda ölmüş kişilerin kişisel verisi kabul edilmiyor. Çünkü hak ehliyetleri sona ermiş oluyor. Hatta GDPR'da ölmüş kişilerin kişisel verilerinin korunmayacağı açıkça düzenlenmiş durumda. Fakat burada da yine bir istisna düşünmemiz gerekiyor. Eğer ölmüş kişinin kişisel verisi sağ ve yaşayan bir kişiyle ilgili bilgi veriyorsa, bize bir çıkarımda bulunmamıza yardımcı oluyorsa o sağ ve yaşayan kişinin kişisel verisi olarak korunabilecektir. Şöyle düşünelim, genetik olarak aktarılan bir hastalık düşünelim. İşte baba o hastalıktan ölmüş, hak ehliyeti son bulmuş. Ama bizim babanın o hastalıktan öldüğü bilgisi çocuğunda da aynı hastalığın bulunduğunu anlamamıza imkan sağlıyorsa bu bilgi çocuğunun kişisel verisi olarak korunacaktır diyebiliriz. Kişisel veri sayılması için bir bilginin ikinci şartımız belirli veya belirlenebilir bir kişiye ilişkin olması. Belirli olma aslında bulunduğu gruptaki kişilerden ayırt edebilme. Yani 10 kişilik bir masa düşünün. 10 kişi oturuyor masada. Herkes birbirinin adını biliyorsa herkes belirlidir o masada. Fakat ad soyad bunun için zorunlu değil. Hatta her zaman da yeterli değil. O masada, aynı masada tek bir gözlüklü kişi olduğunu düşünelim ve hiç kimse birbirinin adını soyadını bilmiyorsun. İşte bu masadaki gözlüklü kişi Üsküdar semtinde, Üsküdar ilçesinde oturuyor dediğimizde her ne kadar adını soyadını bilmesek de gerçek bir kişiyle ilgili ve belirli bir kişiyle ilgili bir veri ifade etmiş olduk. Dolayısıyla o kişinin kişisel verisini açıklamış olduk. Ad soyadın her zaman yeterli olmadığını ifade etmiştim. Buna da şunu örnek vermek istiyorum. Bunu bir gazetede okumuştum. Türkiye'de Mehmet Yılmaz isminde 33.000 kişi bulunuyormuş. Dolayısıyla Mehmet Yılmaz X marka otomobile sahip dediğimizde aslında bu hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü hangi Mehmet Yılmaz olduğunu bilmiyoruz, kural olarak tabii ki, ve bilmemize yardımcı olacak ilave veriler de elimizde yok. Ama şöyle dersek, Üsküdar'da oturan Mehmet Yılmaz 29 yaşındadır ve işte ABC okulunda matematik öğretmenliği yapmaktadır dediğimizde aslında Mehmet Yılmaz belirli bir kişi haline gelmiş oluyor.
Dolayısıyla bu iki şartı sağlayan belirli veya belirlenebilir bir gerçek kişiye ilişkin veri ise kişisel veri niteliğinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu şartları sağlamak kaydıyla aslında ucu açık. Kan grubu, kimlik numarası, pasaport numarası, göz rengi, ayakkabı numarası, kilo, boy, yani aklımıza gelebilecek o kişiyle ilgili her türlü veri kişisel veri olarak korunuyor. Dolayısıyla kanuna ilişkin yükümlülükleri, veri sorumlusunun yükümlülüklerini değerlendirirken, kişisel veri işleme envanterini oluştururken kişisel verinin bu geniş tanımından da hareket etmek, bunu dikkate almak gerekiyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım açıklayıcı olmuştur.